Herkese merhaba arkadaşlar. Elimize bir tane zopa da alamadık ya. Şşş. Ya buraya. Şşş. Şımarma. Şşş. Dur. Dur lan. Çekil oradan. Şşş. Şşş. Hayır. Şşş. Şımarma. Şşş. Gel. Gel buraya. Arkadaşlar. Gezdirmeye çıktım bu sefer. Mamba birazcık darbe aldı. Şşş. Hayır. Mamba biraz darbe aldı. <laughs> Şşş. Ama dedemin köpeği bana alışmaya başladı. İnşallah ısırmaz. Şuradan tuttu mambayı. Şşş, hayır. Ya alışsınlar. <laughs> Kobra diş çıkarınca kobra çekiniyor. Ya aslında bu köpek çok kavgacı bir köpek değil. Şşş, hayır. Çok kavgacı bir köpek değil arkadaşlar. Köpeklere karşı. Yalnız mamba da bayağı boyluymuş ha. Mamba şimdi biraz çekiniyor. Ya şimdi neden karşılaştırdım arkadaşlar ben bunları? Şey yapabilirsiniz. Ya çok erken karşılaştırdın. Hayvanların şeyi neydi onun adı? Cesareti şey olacak. Ama arkadaşlar şimdi karşılaştırmazsam bunlar hiç birbirini tanımazsa. Şşş, gel buraya. Gel.
Gel. Dalmaz herhalde ya. Gel buraya. Gel. O köpek dalmıyor zaten ya öyle yabancılara. Şşş, hayır. Bana da alıştı ha. 2 tane yemek verdim. Arkadaşlar neden şey yapıyorum, karşılaştırıyorum? Şimdi 2-3 ay sonra karşılaştırırsam bunlar bu köpeği çok yıpratırlar. Yani çok yıpratırlar. Bana da saldırmıyorsun değil mi Tosun Paşa? O yüzden şimdi karşılaştırmak istedim. Zaten biraz da köpek bana alıştı ya. İyi oldu yani açıkçası. İyi oldu. Öbür türlü yani hasar verirler köpeğe. Ben ayırmakla uğraşırım bir de. Şşş. Ha bak şimdi mesela Mamba da şey yaptı, öyle korkak. Oyun havasına girdiler. 10 numara 5 yıldız oldu yani. Şşş, hayır gel. Mesela o köpek nasıldı? Kendini parçalıyordu bizi görünce. Şimdi gayet güzel. Oynuyorlar zaten. Yani 2 yaşındaki 3 yaşındaki köpekten de çekinmeleri normal yani. Şimdi bu köpek 2-3 yaşında var. Nereden baksan. Nereden baksan 2-3 yaşında var. Yine de mesela kuyruğunu kıstırmadı yavrular. Bu da iyi bir şey. Kuyruğunu kıstırmaması. İyice yani kuyruğunu kısıp ciyaklamadı. Arkadaşlar. Eğer öyle olsaydı mesela çok korkmuş olacaklardı. Ama şu anda gayet güzel bir şekilde. Arkamdan da ısırmasın beni. Korkuyorum arkadaşlar ben hala bundan ya. Çok cesaret, yani çok cesaretli derken insanlara karşı çok adamcı, köpeklere karşı, ya yabancı köpeğe karşı da cesaretliydi ya bu. Kız.
Yani 2-3 ay sonra bir yaşında falan karşılaştırsam ben başa çıkamayız yani. Ayırmakla uğraş. Ondan sonra kavga edecekler falan. Ha bak köpek de bizde geldi. Oh. İkisi birden bir yüklendi. Sonrasında köpek bir şey yaptı. Dedemin köpeği. Ona da bir tane isim bulalım ya. Dişiye uygun bir isim. Bir de ben de çok yüklenmedim arkadaşlar. Dedemin köpeği ilk başta kameraya çıktı mı bilmiyorum da bir kuyruğunu kıstırdı. <laughs> İki tane büyük birden yüklenince. Orada ben de işte atağa geçirsem yavruları, tut mut böyle bir şeyler yapsam zaten benden de korkacak dedemin köpeği. Aha. Şşt lan. Böyle tut mut falan bir şeyler yapsam aslanlarım benim ya. Aslanlarım benim ya. Vallahi sevindim ya gerçekten. Orada bir iki ekmek verdik hayvana. Bize şey yapmıyor eskisi kadar. Şimdi burada bununla alışsınlar. Şey yapacağım. Angel'la birlikte. Angel'la birlikte, Karong'la birlikte. Zaten kızana gelsin, ben Karong'u salacağım buna. Kızana gelsin. Karong'u salacağım. Hadi. Hadi biz mekana geçelim gençler. Ulan mamba var ya. Sıkıştırıyordunuz az daha ikiniz. Evet. Bana da saldırmıyor fark ettiyseniz bakın. Normalde bu çat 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 şey kapatıyordu. Çeneleri kapatıyordu. Şimdi çok şükür kapatmıyor. Hadi gelin arkadaşlar. Aha yabancı bir tane köpek gördük Karong.
Karonk yabancı bir tane köpek yok. Çık. Çık. <laughs> Karonk nereden çıktı ya? Kobra da çekiniyor. Arkadaşlar 7 aylıklar yani. O kadar da olsun. Yani ben bu kadar beklemiyordum gerçekten. Diş gösteriyor bakın köpek. Dedemin köpeği. Oo, o ne be? Ben bu kadar beklemiyordum. Yani 2 ay sonra, 3 ay sonra karşılaştırsak yani tutarlar. Onu gördüm ben. Biz böyle sakin bir şekilde alıştıralım. Dedemin köpeğiyle mevzu yaşamasınlar. Öyle değil mi? Bu sefer fazla aşağıya gidemeyeceğim arkadaşlar. Ramazan. Bu arada Ramazan'ın da ortasına geldik ama ben bu videoyu paylaşana kadar muhtemelen bir çeyrek daha bitiririz. 3'te 2'sini bitiririz yani. 4'te 3'ünü bitiririz diyeyim. Asi. Asi olsun bunun ismi. Asi. Kız. Asi. Asi nasıl arkadaşlar? Asi kız bu ya. Bana alışıyorsun değil mi? Vallahi beni ısırma bak. Haydi. <laughs> Ulan mamba, ulan mamba, ne nasıl bir şeysin sen ya. Bir de geçerken nasıl yan yan bakıyor bana saldırıyor mu diye. Vay be. Asi. Bunları görecek miydik biz be kızım be? Bizi parçalayacak gibi saldırıyordun sen ya. İşte sevgi arkadaşlar. Sevgi. Böyle bir şey.
Sevgi böyle bir şey. Aha düşürdüm. Buradan fazla ileriye gitmeyeceğim ben. Buradan fazla ileriye gitmeyeceğim. Şey yapacağım. Siz söyleyin. Dönüşe geçeceğim. Arkadaşlar. Dönüşte inşallah çok mevzu yaşamayız ama bunlar artık tamam alıştılar. Liderliği kabul ettiler. Yani yavrular anladılar artık bizden güçlü bir şey var, saldırmayalım moduna geçtiler. Ama öyle o kadar da korkak hareketler yapmıyorlar yani. Asi kızla dönelim biz. Yoruldum. Beklenen karşılaşmayı biraz erken yaptım arkadaşlar ben. Mamba, kim kızım? Kim kızım? Kim kızım? Kim kızım? Kim kızım? <laughs> Ulan sen var ya sen. Videoyu uzatsam mı arkadaşlar? Videolar nasıl? Çok uzatmaya çalışmıyorum ben. Genelde 10 dakika bandında ilerliyoruz. 15 dakika oldu. Şöyle koşalım bakalım. Ay! Biri sağımda, biri solumda. Ben koştukça onlar da peşimden koşuyor arkadaşlar. Evet. <laughs> Asiye'ye bakıyorlar. Ben koşarsam koşacaklar. Aha. Aha. Evet. Alıştılar. Sevindim vallahi ya. O da çok agresif değil. Çok güneş geliyor, göremedik. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gün batımından hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Abone olan, videolarımı beğenen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.